La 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 la. Bugün var ya Minecraft oynamak için harika bir gün. Ama yanımda Rico yok. Neyse olsun, bir şey olmaz. Ben tek başıma oynarım. Belki sonra gelir. Ya bir dakika. Bu ev ne be? Hayatımda hiç böyle bir ev görmemiştim. Ayrıca bu balta neden buraları kırmıyor ya? Neden işe yaramıyor ya? Ne ol- Bir dakika. Gökyüzü biraz garip mi? Bana mı öyle geliyor? Ya Rico neredesin? Tek başıma ne yapacağım burada ya? Bakayım şöyle, bakayım. Şu eve bir gideyim. Acaba kim var ya? Umarım garip birileri yoktur. Başıma bir şey gelirse e, yapacak bir şey yok. Hey hey hey. Bu evde birileri var mı? Hey bu, bu nasıl bir... Oh, bir dakika. Orada biri var. Hey hey orada biri var. Sen de kimsin? Çık dışarı be, çıksana. Korkuyorum.
Hey yabancı, sen de kimsin?
Asıl sen kimsin? Ben Lia'yım. Sen bu ev ne kadar garip. Nereden buldun? Nasıl yaptın bu evi?
Kendi ellerimle inşa ettim burayı.
Gelebilir miyim içeri?
Tabii ki de gelebilirsin.
Bir dakika geliyorum ama garip bir şey yok. Bu nasıl kapı be yaptık ya? Bu nasıl kapı? İçeri giremiyorum. Dalga mı geçiyorsun benimle? Ha? Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum. Sadece zeki olanlar geçebilir buradan.
Ya inanamıyorum sana. Geçtim işte, demek ki ben de zekiymişim.
Aferin sana.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Burası garip. Baksana gökyüzü de bir garip. Böyle çizgiler falan var. Ne alaka?
Senin burada olmaman lazımdı. Ben burada deney yapıyordum.
Ne deneyi be? Nasıl benim burada olmamam gerekiyordu? Sen bu evde ne karıştırıyorsun ha? Yukarıda ne var?
Hayır, yukarı kata çıkma.
Hiçbir şey yok burada. Sen niye böyle yanıyorsun ayrıca? Ne deneyi yapacaksın sen bize? Ha? Ne yapacaksın?
Onu asla söyleyemem. Gizli.
Ya gizli mizli bak bana bak, ben burada oyun oynayacağım tek başıma. Başıma bir şey gelirse sorumlusu sensin ha, tamam mı?
Hayır, buradan çabuk gidiyorsun.
Ya niye gidiyorum? Ne olacak? Söylesene, ne deneyi? Hadi söyle, çok merak ettim.
Ha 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 ha. O zaman söyleyeyim. Buralar birazdan komple lav olacak.
Nasıl lav olacak? Sen nesin be? Kral gibisin. Lav kralı mısın sen? Nasıl? Nasıl? Ya bu kapılar nasıl lav olacak buralar ya? Söylesene.
Yaptığım deney sayesinde bütün dünya lavlarla birlikte kaplanacak.
Öyle mi? Ee, yalan söylüyorsun. Ben inanmıyorum. Böyle bir şey olamaz.
Birazdan göreceğiz o zaman.
Ya nasıl birazdan ya? Kaç dakikam kaldı? Onu söyle bari.
Sağ tarafında yazıyor o zaman.
Aa, bir dakika. Şimdiden beş dakika geçmiş. Kaç dakikam var ya? Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey yapamadım daha. Arkadaşım da yok.
O zaman bir an önce arkadaşın gelirse iyi olur. Ben gidiyorum. Ha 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 ha.
Ya aa, nereye gitti ya? Nereye gitti ya Rico? Çabuk buraya gel. Ya şu kapıya bak. Ha, Rico çabuk buraya gel. Neredesin ya?
Lia, Lia ne yapıyorsun burada?
Ah, Rico, Rico bu evi görüyor musun? Bak Şu eve çabuk, evi görüyor musun?
E, görüyorum, ne var bunda?
He, orada bir tane adam vardı, tamam mı? Lavlarla kaplıydı. Taşları falan vardı. Dedi ki birazdan buralar hep lav olacak dedi. Bak şu gökyüzü böyle tırtıklı tırtıklı. Dedi ki deney yapıyorum dedi. Bütün dünya lav olacak dedi. Bak bu hayvanların hepsi gidecek, biz de öleceğiz. Ne yapacağız Rico?
Sen ne yaşıyorsun bugün ya? Ne yedin bugün?
Ya şak, bak bak bana inanmıyorsan hemen sağ tarafındaki sayaca bak, görüyor musun? Bak altı dakika geçmiş. Sende de altı dakika geçmiş mi?
Evet, altı dakika otuz saniye, ne oluyor?
Ya, ya diyorum sana çok az dakikamız kaldı. Yukarılara çıkmamız lazım. Belki de bizim ekipman yapmamız lazım. Rico çabuk demir falan bulmamız lazım.
Yapıyorum, ağaç kazıyorum. Bizi nereden getirdin buraya?
Ben mi getirdim ya? Ben mi getirdim? Her şeyin suçlusu ben miyim? O adam deney yapıyormuş. Ben nereden bilebilirim deney yapacağını? Hemen bir dakika.
Of of.
Şöyle şunları alalım. Bir tane çalışma masası yapalım. Ay, çalışma masasını da attım heyecanla. Hiçbir şey yapamıyorum. Elim ayağım titriyor Rico.
Sıkıntı yok, halledeceğiz, halledeceğiz.
Tamam ben kazmayı yaptım, tamam mı? Şuradan taş kazacağım. Şurada taş görmüştüm, kömür görmüştüm. Ah bir dakika, aşağıda maden var. Demir var. Rico demir var, demir var, demir var.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Ama bunları kazamam, bana hemen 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 taş ekipman lazım. Rico çok az dakikamız kaldı ama adam kaç dakikamız kaldığını söylemedi. Çabuk yanıma gel.
Gel, geldim, geldim, geldim.
Çabuk, burada kömür de var, demir de var ama bir tane demir var galiba. Yapacak bir şey yok. Hepsini alalım Rico.
Tamam, buraya bir tane çalışma masası koydum.
Tamam, çalışma masası koydun ama sence biz elmas bulabilir miyiz Rico, ne diyorsun?
Buluruz, buluruz. Aşağıda vardır kesin.
Ben hemen taşa geçiyorum, taşa geçiyorum. Hiç zaman kaybetmemem lazım. Taş kazdım. Şimdi şu demirleri alacağım. Ya bir tane mi, bir tane mi demir çıktı çıka çıka ya. Şansa bak ya.
Sen de bilirsin, ben aşağıya bakayım elmas var mı diye.
Tamam ben de geliyorum. Bir dakika, demirleri ısıtmam için şu kömürleri de almam lazım. Ay çok az dakikamız kaldı. Keşke kaç dakikamız olduğunu da söyleseydi. Hiçbir şey söylemedi Rico.
Zamanı söylemeden kayboldu mu direkt?
Evet direkt yok oldu. Böyle şak diye gitti Rico. İnanabiliyor musun? Şak diye gitti.
Vay sen şu adama bak ya. Bizi düşürdüğü hallere bak ya.
Sorma ya. Ben normal Minecraft oynayacaktım. Ne diyorsun sence? Bu olaydan sağ kurtulabilir miyiz Rico? Nereye gittin?
Aşağı iniyorum da burada bir tane iskelet var Lia.
Aa bir dakika, onları dövebiliriz. Bir dakika ben de şöyle geleyim hemen. Aa, dikkatli dikkatli gelmem lazım. Aa, keşke suyumuz olsaydı. Neyse yavaş yavaş gidelim şuradan kaza kaza. Geliyorum.
Hop, bana bir tane vurduk.
Tamam bir dakika, ben onu döveceğim. Gidiyorum şimdi, merak etme Rico. Hop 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 hop. Aa bize yemek de lazımdı. Yemek de. Yemek bulmadık.
Yardım et, yardım et.
Tamam.
Oo tamam.
Aa, aa, demirler, şu demirleri.
Işık koyuyorum.
Demirler demirler demirler. Şurada da demir var. Bir sürü demir var burada. İyi iyi güzel.
Burada bir sürü zombi var. Dur dur, bir sürü zombi var.
Nasıl zombi var ya? Hey zombi mi? Rico onları kapatalım. Gelmesinler gelmesinler.
Tamam, geri gel, geri gel, geri gel.
Tamam ben şuradaki demirleri alacağım. Sen onları kapat, tamam mı? Çok az dakikamız kalmış olabilir. on, on dakika geçmiş neredeyse. Acaba kaç dakikamız kaldı?
Belki daha çok zamanımız vardır.
Ben de şimdi dokuz tane demir oldu. E, buradan çıkmamız lazım. Yukarıda da demir var.
Tamam hadi gel çıkalım.
Ben şöyle şöyle çıkıyorum. Yukarıdaki demirleri alacağım. Nerede onlar? Geldim mi? Oo daha çok varmış ya. Çık çık çık.
Lia, elmas buldum, Elmas buldum.
Elmas mı buldun? Kaç tane buldun?
On tane buldum.
Yuh ya yuh, ama bu mağarayla işimiz bitti galiba. Ne diyorsun? Sadece kömürler falan kaldı burada.
Tamam ben de geliyorum hemen.
Ben de kömürleri alayım. Yemek pişirirken lazım olur. Aa, şurada da demir var. Aa, bir dakika, onları da almam lazım. Rico bana yardım et.
Geldim geldim, yukarı çıkıyorum şimdi.
Aa, burada bir sürü iskelet var. Bana saldırıyor. Oy aman tanrım, ne yapacağım şimdi? O o o zombi ve iskeletler. Ya lav yetmiyormuş gibi bir de zombi ve iskeletlerle uğraşıyorum ya. Şaka gibi ya. Gel buraya gel. Eşek sıpası seni bana vuramazsın. Git şuradan, git git. O, bir tane daha geldi ya. Oha.
Geldim geldim, geri çekil geri çekil.
Rico bir tane daha geldi. Bir tane daha ya. Sürekli geliyorlar.
Vuruyorum vuruyorum.
Tamam gitti. Oo, üç tane daha, dört tane daha Rico, ne yapacağız?
Oo bunlar nereden? Kaç kaç Lia, kaç sen.
Kaçmayacağım, savaşacağım, seni burada bırakamam. Hadi saldır saldır. Aa, ya kazmam kırıldı.
Gelin buraya. Burada spawner var Lia, kaç buradan kaç.
Aa, bir dakika, ama onları almamız lazım. Orada çok güzel demirler vardı.
Tamam gelin lan buraya.
Tamam, ben spamları kıracağım.
Gelin buraya.
Bir dakika, spamları kıracağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi hadi kırıl ya. Kırıldı kırıldı. Tamam tamam, burada sandık da var.
Kırıldı mı?
Sandık da var.
Aferin sana.
Gel. Ah, sandıkta ekmek var, kemik var, tohum var.
Aferin sana. Aç bakalım.
Neyse ben hepsini alıyorum. Bu diski ne yapacaksam. Bir dakika, burada ne var? Aa, burada kömürler var. Aa, burada bir tane daha spawner var. Hemen bunu da kırıyorum.
Kır kır.
Kırdım kırdım kırdım, kömürleri alıyorum. Eğerler var.
Şunları al. Bunları da al. Elmasları da sana attım. Al bunları.
Tamam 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 tamam. O demirleri de alalım. Başka ne kaldı ha? Başka ne almamız? Bir dakika bir dakika. Burası bana bir yerden tanıdık geliyor. Şunlara bak.
Nereden geliyor tanıdık?
Burası oyunu bitirme yeri değil mi ya?
Hayır, burası oyunu bitirme yeri değil.
Of tamam, şu demirleri alıyorum ben ya. Tamam, zırh yapabilecek kadar demirimiz var galiba. Ama biz elmas, kaç tane elmas var bilmiyorum. Sence hayatta kalabilir miyiz? Kaç dakikamız kaldı?
Bilmiyorum, on iki dakika olmuş.
O zaman ne yapacağız biliyor musun? İyice kasılabildiklerimizi kasılıp şey yapmamız lazım. Yukarılara çıkmamız lazım. Dağa falan çıkalım. Sonuç olarak lav yükselecek.
O zaman bir sürü taş kazalım. Bir sürü taş kazalım.
Evet. Evet, taş lazım. Şey de olur. E, bilmiyorum. Taş olur. Taş daha iyi olur. Doğru diyorsun.
Tamam ben şimdi bir sürü taş kazacağım.
Tamam, bir tane de fırın yapacağız sonra. Tamam mı? Onları oraya koyacağız. Ben bir fırın yapayım. Hop şöyle bir fırın. Nerede? Tamam, çok güzel. Şimdi ben bu demirleri eriteceğim. Nerede fırın? Aslında yukarılara mı yapsaydık ya? Anlayamadım ama neyse yapıyorum. Yapacak bir şey yok.
Bize çok blok lazım. Haydi Lia, yardım et.
Hava kararmış. Galiba Rico gündüz olduğu zaman lav yükselecek. Ne diyorsun?
Olabilir. O yüzden hızlıca gece boyunca taş kazmamız lazım.
Ya of ya, çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Tamam, demirlerimiz hazırlanıyor. Elmaslarımız var. Elmaslarla ne yapabiliriz sence? Ne yapalım? Zırh mı yapsak?
Bence kendine zırh yap.
Buldum buldum. Bence ayakkabı yapalım ikimize. Sonuç olarak lav yükselecek. Ayaklarımız şey olmasın, yanmasın. Ne diyorsun?
Çok iyi fikir. Bence de yapalım.
Tamam, ben o zaman ayakkabı yapmaya gidiyorum. Nerede o ayakkabı? Tamam, bir tane bana ayakkabı, bir tane sana ayakkabı. Rico gel, şu ayakkabıyı giy giy giy. Ben de giydim bak. Şimdi lav yükselirse ayaklarımız sağlam duruyor.
O mükemmel oldu.
Başka bir şey yapabiliyor muyum acaba? İki tane kalmış ya. Of ya, keşke daha çok elmasımız olsa. Rico, bence buradan gidip elmas aramaya başlamamız lazım.
Tamam hadi o zaman gidip arayalım.
Ya da demirlerle bir şeyler yaparım, bilmiyorum. Bakayım demir pantolon. Ben bir tane demir pantolon yapayım kendime. Hop, şu demir pantolonu giydim. Tamam. Demir setim var ama üstüm ve kaskım yok. Kaska gerek yok ama göğüslük olsa iyi olurdu.
O zaman ben hemen hem elmas hem demir bulup geliyorum.
Tamam sen git bak, ben de yukarıdan birazcık yemek için bir şeyler aramaya gideyim, tamam mı?
Tamam tamam ama kayboldum ha.
Ah! Aa, inanmıyorum. Bunun burada ne işi var ya? Git şuradan. Bir dakika. Belki o adamın evinde yemek vardır. Hiç bakmamıştık Rico.
Seni duyamıyorum, ne diyorsun?
E burada iskeletler var. Savaşıyorum. Bana yardım et.
Geliyorum hemen.
Tamam tamam, iskeleti aşağı düşürdüm. Bir tanesi burada kaldı. Ya git şuradan ya. Benim yemek aramam lazım. Şu adamın evinde yemek aramaya gidiyorum ben. Umarım yemek vardır ya. Umarım.
Geliyorum, ben de peşine geliyorum.
Ya şu kapılar ne kadar garip ya. Ne kadar garip. Ha, bu evde hiçbir şey yok Rico. Hiçbir şey yok ya.
Geldim geliyorum, bir sürü canavar var.
Ah, sandık. Oo, oo, buraya gel çabuk. Burada burada bir sürü yemek var.
Yardım et!
Ne? Yardım mı edeyim?
Yardım et!
Ne oluyor ya? Çabuk içeri gir, içeri gir. Zeki değil misin? Niye içeri giremiyorsun?
Oh, oh, sonunda girdim be.
Oo, burada bir sürü domuz pirzolası var. Ekmek var. Yarısını ben aldım, yarısını da sen al.
Oo, bir sürü aldım hepsini.
Çok güzel, çok güzel. Tamam şimdi elmas. Bende niye iki tane elmas var? Benim elmaslarımı mı çaldın?
Hayır al, bunların hepsini buldum az önce.
Ha, tamam. Oha, bunları nereden buldun iki dakikada ya? Şimdi ne yapıyoruz Rico? Bir dakika, sana da bir tane pantolon yapayım. Al bu pantolonu giy.
Kendine yap, kendine, bana yapma.
Bir tane de zırh yaptım. Al bunu da sen al, tamam mı? Tamam, bunları bir giyelim. Hop, bunu giyelim. Tamam, şimdi böyle güzel olduk. Bak güzel oldu bence. Ne diyorsun?
Çok güzel olduk, on numara olduk.
Şimdi hemen bir tane de e, şu kazmadan. Aa, bana çubuk lazım. Çubuk, bir dakika, çubuk da yapayım şöyle. Tamam.
Al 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 al, bir sürü attım.
Tamam adamsın. Şimdi buradan bir tane elmas kazma yaptım. Bir tane de kendime elmas kazma yaptım. Bir tane elmas kılıç yok. Neyse tamam. Bu elmas kazma bize yeter. Şu sekiz tane elmasım kaldı. Onlarla ne yapacağız?
İstediğini yap, kendine bir şeyler yap.
Tamam bir dakika. Bu elmasla ne yapmam lazım? Şöyle bir bakayım. Ee, bence balta yapabilirim. Tamam, elmas balta yapayım.
Kılıç yap, kılıç, canavarlarla savaşırsın.
Doğru. Balta daha hızlı vurmuyor mu?
Hayır, kılıç daha iyi.
İyi tamam, elmas kılıç yaptım bir tane. Hatta bir tane de elmas balta yapayım. Tamam, üç tane elmasım kaldı. Onunla da bunu al. Sana bir tane. Sana ne lazım? Sana ondan var mı? Ondan varsa bana ver. Tamam, sana da kılıç yapıyorum.
Var var var.
Sana da kılıç yapıyorum hemen. Al bu kılıcı da sen al. Tamam, bir tane elmasımız kaldı. Bu da dursun hatıra olarak. Tamam, bunu buraya koydum. Buraya buraya koydum. Demir demir. Sana demir balta yapayım, tamam mı?
İki dakikamız kaldı diyor, gördün mü?
İki dakikamız mı kaldı? Görmedim. Nerede yazıyordu?
Aşağıda yazdı hemen de, hadi yukarı çıkalım.
Ciddi misin? Tamam, hemen yukarı çıkmamız lazım. Bir dakika, şunu da aldık mı? Tamam, sen de şunu al. Bir dakika, çalışma masasını da alayım şuradan. Tamam hadi gel yukarı çıkalım. Aa, bu nereden çıktı? Bu eve nasıl girdi?
Ya çık be şuradan, çık be.
Tamam, şuradan geçelim. Şimdi yukarı doğru çıkmamız lazım. En yukarısı neresi? Bir şöyle bir bakalım.
Şuradaki dağ, şuradaki dağ kocaman, baksana.
Şu ağacın tepesi. Evet, şu ağacın tepesi güzel. Şu ağacın tepesinden yukarı doğru çıkalım.
Sana bir sürü taş atmıştım, kullan onları.
Tamam tamam, şu yukarı doğru çıkalım. Taşları kullanmayalım. Aa, sonra da şey yaparız. En azından yemek sıkıntımız yok Rico.
Evet evet, bu çok iyi oldu.
Adam oraya yemeklerini bırakıp ya çıkamıyorum. Adam yemeklerini bırakıp gitmiş enayi. Bunları da alalım, tamam. Ah, aslında yatak yapsak iyi olurdu.
Bir dakika, bir dakika, çabuk ol.
Ne diyorsun? Bir dakika ama hava aydınlanıyor. Gerçekten hava aydınlanıyor. İnanamıyorum. Tamam, bu tavuğu da aldım. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Hazır mısın? Aa, hava bir anda aydınlandı, gördün mü?
Çek yukarı, çek, çabuk ol.
Aa, yukarı doğru çıkamıyorum. Ne var üstümde, ne var ya? Ağaç varmış Rico.
Yanıma gel, çabuk buraya gel.
Gelemiyorum. Ağaç varmış, onları kırdım. Aa, çıkamıyorum çıkamıyorum.
Gel gel gel, yardım ettim, gel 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 gel.
Tamam tamam tamam, geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
E, oradan daha yukarı çıkmamız lazım. Enayi misin? Daha yukarı, daha yukarı.
Ay biraz bekle, görelim de ondan sonra çıkalım.
Tamam. Oo, şu eve bak. Şimdi birazdan bu ev yok mu olacak Rico? Ne diyorsun?
Evet, lavlar içinde yok olacak.
Oo, o zaman keşke birkaç tane koyun falan kurtarsaydık ya. Hiçbirini kurtaramadık.
Ya şimdi hayvanseverliğine başlatma ya. Kendi canımız daha önemli.
Doğru diyorsun. Şu an kendi canımız daha önemli. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakalım Rico. Hadi. Hala lav yükselmedi. Ha, ha, bir dakika. Eh, yirmi dakika olmuş. Galiba yirmi dakikamız vardı ve yirmi dakikamızı tamamladık.
Evet evet, şimdi lavlar nereden çıkacak acaba?
Bakıyorum. Bence var ya daha aşağıda ya. Daha aşağıda yukarı gelmesi çok zor olur. Bence şimdi bir sürü şey var ya. Mesela bir sürü katman var ya. Oradan gelecek. Aşağıdan yukarı doğru gelecek. Ne diyorsun?
Bence de öyle olacak.
O zaman bizim dakikamız daha vardı. Ne yapalım? Kova yapıp su alalım mı?
Ee, aşağıya inmeyi riske alacak mıyız?
Evet, ben alacağım. Bir dakika. Önce şuradan şöyle bir çalışma masası yapacağım. Aa, bir dakika. Lav yükseliyor galiba. Bir şeyler oluyor. Bak Rico, fark ettin mi?
Evet evet, yer sallanıyor.
Yer sallanıyor gerçekten. Bir dakika, şunları bir alayım. Şuraya bir tane hemen şuradan bir kova yaparsam. Ay yapamadım ya. Ha, şunları alayım. Al şunu. Ay yanlışlıkla makas yapıyordum az daha. Tamam, kovayı aldım. Ben gidip şuradan su mu alsam Rico? Hemen gidip geleyim mi?
Gel beraber gidelim, beraber beraber.
Tamam, yavaş yavaş atlamamız lazım. Aa, yer sarsılıyor, bir şeyler oluyor.
Creeper var burada.
Tamam, onu bayılt hemen. Hop tamam. Şu suyu alıp geleceğim ya. Hemen şu suyu alıp gelmem lazım. Nerede o?
Koş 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 koş.
Aha, aha tamam, suyu buldum. Suyu buldum, gidiyorum. Aa, tamam, çok iyi. Lav falan gelirse bu suyla idare ederiz, tamam mı?
Tamam tamam, hadi gel çabuk, hızlıca hızlı bir şekilde çıkalım buradan.
Hatta bence yukarıya bir tane ev yapalım. Nerede yaşayacağız?
En üstte, Çıkabildiğimiz en yüksek katmanlı ev yapalım.
Tamam, en üstte ev yapacağız. O ağacın tepesinde ev yaparız. Aslında bir şey diyeceğim Rico. Aklıma çok mantıklı bir fikir geldi. Biz bunu niye düşünmedik?
Ne geldi?
Yanmayan bloklardan ev yapsaydık, içine girseydik, lavın içinde yaşasaydık nasıl olurdu?
Bilemiyorum, hiç riske atmayalım bence.
Öyle mi diyorsun? Bence ne bileyim obsidyenden falan bir şey. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yer sarsılıyor gerçekten.
Ben de bilmiyorum, çok sallanıyor, korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum ama hiçbir şey olmadı. Acaba bu adam bizi kandırdı mı ya? Ne oldu? Oh, ah, ah! Enderman yanarak gitti. Yanarak gidiyor.
Aa, harbiden yanıyor.
İnanamıyorum. Bütün bloklar boşa gitti. Tekrar yukarı çıkmamız lazım. Ne yapacağız?
Gel buradan çıkıyoruz ya ağacın üstüne. Gel beni takip et.
Tamam, şu blokları alayım bari. Boşa gitmesin.
Gel gel buradan beni takip et.
Oha, nerelere gidiyorsun ya? Bu ağacın üstünde değildik ki. Şu ağacın üstündeydik. Neyse, burada birazcık bekleyelim. Rico, Rico baksana, şurada galiba lav var. Bu lav daha önce var mıydı?
Hayır yoktu, baksana yükseliyor.
Aa, gerçekten yükseliyor. <laughs> Kaldık burada Rico, ne yapacağız?
Ne yapacağız be? Yukarı çıkacağız.
Tamam, yukarı çıkacağız da sonuç olarak bir şekilde buradan da kurtulmamız lazım. Ah, bir şey diyeceğim. Şimdi bu duvarlar böyle tırtıklı ya. Acaba bu duvarlardan aşağı atlayabilir miyiz?
Duvarlardan aşağı mı atlayacaksın?
Evet, mesela bak lav yükseldiği zaman şu duvarın tepesinde gidip bak şurada su var. Şuradaki suya atlasak ne olur?
Bilemiyorum, hiç daha önce denemedim.
Ah, ah! Lav geliyor gerçekten Rico.
Çabuk çabuk yukarı çık.
Ah, ah. Hayır hayır, bir dakika. Düzgün düzgün koy, düşmeyelim. Böyle kare kare koy. Aa, tamam, bayağı yükseldi gerçekten. Gerçekten lav yükseliyormuş. Oh, şu eve bak, bir dakika Rico dur. Bekle.
O ev yanmaya başladı bile.
O eve bir şey olmaz ki. O ev netherite şeyle, nether, nether taşlarıyla kaplı.
Bence yanar ev.
Gerçekten her yer yandı. Şu ağaçlara bak, ağaçlar yanıyor. Arkamızdakiler de yanıyor. Resmen lav göleti oldu burası.
Ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız buradan?
Ben sana diyorum şuraya kadar blok koyup gidelim, sonra da suya atlayalım. Ne diyorsun?
Tamam o zaman hadi gel yavaşça gidelim.
Dikkatli git, dikkatli git, dikkatli git, sakın arkana bakma. Lav çok yükseldi Rico. Çok yükseldi.
Tamam, hızlı hızlı yapıyorum.
Hadi blok var mı? Bende elli dokuz tane var.
Var var, bir dakika böyle yükselerek gidelim bir yandan.
Doğru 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 düşündün onu. Güzel düşündün. <gasps> Eyvah, her yer yandı gerçekten. Her yer yandı, inanamıyorum. Ağaçlar gitti. Hayvanlar da gitti Rico.
Nasıl kendi canımızı kurtarmak lazım şu an, hadi.
Oo, inanamıyorum. Bak dışarıya gelmiyor. Gördün mü? Şu çizgiden sonrasına lav gelmiyor. Sadece bu çizgi içerisine yapmış adam.
Tamam o zaman o dediğin gibi suya atlayacağız.
Acaba ah ah bak şurada çıkış yerleri var, görüyor musun? Bak çizgi çizgi, bak oraya kadar çıkmamız lazım.
Tamam gördüm gördüm.
Tamam bir dakika şöyle bir aşağı. <gasps> Rico var ya, resmen burası cehenneme döndü. Şuna bak.
Evet evet görüyorum. Titriyorum.
Ha, az kaldı az kaldı Rico, hadi. Benim blokları da koyalım istiyorsan. Sen öyle koy, ben üste koyayım.
Yok yok.
Bekle bekle bekle, beraber yapalım. Koy, tamam, bunu ben koydum. Tamam, bir tanesini sen koy, bir tanesini ben koyayım şöyle. Ha, tamam çıkalım. Çok az kaldı, çok az. Yetişebiliriz Rico.
Aa, çok yüksek, hadi yukarı çıkmamız lazım.
Aa, bir dakika, o zaman ne yapacağız? Böyle böyle dimdik yukarı mı çıkmamız lazım?
Evet dimdik yukarı çıkacağız.
O zaman ben de koyuyorum. Gel. Aa, şöyle gidelim. Tamam, böyle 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 gidelim. Ay, düşmememiz lazım Rico, dikkatli ol.
Bloğun var mı bloğun?
Var var var.
Tamam o zaman hadi yukarı çıkalım.
kırk altı kırk beş tane daha var. Tamam ben iyiyim. Bir şey olmaz bana.
Hadi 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 lav çok yükseldi.
Oha, hiçbir şey gözükmüyor artık. Her yer turuncu lav oldu. Ya hava bir anda aydınlanıyor mu kararıyor mu ben anlamadım Rico, ama bir şey diyeceğim. Sudan çok uzaklaştık. Ne yapacağız?
Atlarız atlarız, sıkıntı yok.
Nasıl atlayacağız ya? Hala çıkıyorum, gelemedik. Bloğum bitti galiba. Var mı acaba? Bakacağım şimdi. Bakayım. Şunlardan var. Tamam, bunlardan koyabilirim. altmış dört tane taşım var.
Al ben sana attım biraz.
Aa, aşağı gitti Rico. Bunları koyunca aşağı gitti.
Ya dur al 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 al.
Tamam tamam, bende var bende var, merak etme, yeter, sen yukarı çık.
Tamam hadi çıkalım hızlı bir şekilde.
Oh my god, şuraya bak, aşağısı cehenneme döndü ya. İğrenç ya, iğrenç.
Of ya, kim yaptı, hangi adam bu, onu bulmamız lazım diye.
Rico çıkıyorum çıkıyorum ama bitmiyor sanki. Bu işte bir gariplik var.
Evet sonsuza kadar gidiyor mu bu, ne oluyor?
Bilmiyorum, şimdi hiç durmadan koyacağım, bakalım sonsuza kadar gidiyor mu? Hayır ya, galiba sonsuza kadar gidiyor, burada kaldık.
Aa, ne yapacağız ya? Çok korkuyorum.
Bilmiyorum bilmiyorum, ben de çok korkuyorum ya. Rico, oh, bitti bitti, geldik.
Ah geldik.
Oh, İnanamıyorum.
Geldik ama aşağıyı göremiyorum Lia.
Ben de aşağı göremiyorum, ben de aşağı göremiyorum.
Aşağıyı göremiyorum.
Ne yapacağız?
E, sen kum almıştın hatırlıyor musun? Su almıştın.
Evet, su aldım.
E, aşağıya atlayıp altına su koyabilecek misin?
Ha, deneyeceğim, bilmiyorum, belki de yapamam.
Yaparsın, güveniyorum.
Ha, ha, çok korkuyorum Rico, ne zaman koymam gerekiyor?
Ya aşağıya yaklaşmadan önce hemen altına koyacaksın işte.
Tamam ama sen ne yapacaksın?
E ben de peşine atlayacağım atladıktan sonra.
Tamam o zaman ha, bilmiyorum Rico, deneyeceğim, tamam mı?
Hadi dene bakalım, güveniyorum sana.
O zaman Rico hakkını helal et, ben gidiyorum.
Helal olsun, hadi başarabilirsin Lia.
Hoşça kal. Aa, nereye gidiyorum? Burada su var Rico, su var. Aa, lava değdim. Nasıl lava düştüm? İnanamıyorum, kandırıldım resmen. Rico beni yaktın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese lav kovası, lav kovası.
Ne? Lav mı? Benden uzak dursun. Benden uzak dursun ya.
Atlamayı bile beceremiyorsun daha, yürü gitme.
Ya yürü git ya, yürü git. Ben mi atlayamadım? Tuzakmış.
Gidiyorum.